Görmekte illa mesafe vardır. Aşka farz olan yok olmaktır. Musa'yı bayıltan, Yusuf'a güzellik katan, Hakk'ın nurundan bir ziyadır. Cebrail aşkınla kanadını yaktı, ayağından öpüp öyle yandırdı. Tenine dokunmak istedi de, zemzem ile gönlünü yıkadı. Cemalini gören kör olur, tutulur dili lal olur. Yetmiş bin hicap perdesi, kalkar aradan bir olur. Görmeyi dilersin ey naz, şahı levlake bu imtiyaz. Hak emretti kaleme, adını adımın yanına yaz. Rüyeti cemal ilahi, ten perdesini yırtıverdi. Varma ileri akla zarar, iki yayın birleşmesiydi. Görmeyi dilersin bu göz ile, sen seni söylersin bu dil ile. Halis imanın şartı, Ebu Bekr Sıddık'ın cevabıyla. Tek ve bir olan kadri mutlaktır, İkilikte olan ayrı kalır. Şeş cihetten doksan bin sırrı, duyu bişiden Habibi Kibriyadır. Cebrail daha yaşamadı bu bendi, aşk denizinde refrefe binemedi. Cenabı Hakk'a mihmandarlık, Kudretül Aynil Halil'e verildi. Gözler beni göremez dedi, sen seni gör diye verdi. Nefsini bilen Rabbini bilir. Onun muallimi Seyyidül Beşer'di. Güzeli gören güzelim der mi? Yanıp kül olup erimez mi? Ya Rab seni hakkıyla bilemedim der miydi müntehai zirveyi hiçi? Cebrail ile yan yana yükseldi Sidretül Münteha'ya. Bu destur el mukaddimden tek gidersin Mevla'ya. Yaklaş kerem sahibi Rabbine, insanı yaratan, müşkülünü giderene. Şiddetli bir tecelliyle öğrettik, aklın ve mülkün bittiği yerde. Burak aşkın ile eridi, Miraç şehsuvarı üstüne bindi. Cemalini görmek için İsa, sani semaya yükseldi. La mekan, la cihet, la zaman, her yeri kaplamıştı bir olan. Yaklaş Habibim daha da yaklaş, harfsiz sedasız konuştuğu an.
Birlik meydanıydı burası. Hiçbir şey çift olamazdı. Teklik meydanında Fahri Cihan bir ayak üzerine çok bastı. Gözüne şaştı ne de haddi aştı. Cemali zatına iştiyak arttı. Vahdeti varlıkta yok olup gören gözü el ayağıydı. Görmek Muhammed'e mahsus idi. Duri yekta tek incisiydi. Yedi aşk denizini aşkla yaran Muhammed Mustafa Habibiydi. Başı canı şefil müznibin ile, gamı derdi şefi ruzi ceza ile. Çok ağladı hiç gülmedi, dünya denen bu gurbette. Çok ağladı hiç gülmedi, dünya denen bu gurbette.